Yani, e, siz aynı zamanda dört artı dört artı dört diye bildiğimiz sistemin de dışına çıkarak burada yine bir farklı modelleme oluşturmuş durumdasınız. O modelleme nasıl olacak ve ne şekilde hayata geçecek?
Burada e, eğitimle ilgili her konunun tarihsel, geleneksel e, bir özelliği olduğunu vurgulamak isterim. Şundan dolayı biz e, toplumsal hafızamızın üzerine inşa ederiz birçok şey ve Türkiye'de beş yıllık ilkokul meselesi çok uzun yıllardır içselleştirilmiş ve geleneğe dönüşmüş bir e, hususiyet arz ediyor. O sebeple biz beş yılın devam etmesi artı bir yıl ortaokul döneminde hazırlık e, sınıfının olması ama daha sonra üç yıl e, ortaokulun devam etmesi, lisenin üç yıllık lise yani standart lise artı dört yıllık lise ileri e, programlar içeren liseler olmak üzere ikiye ayrılması e, gibi bir yapıyı getiriyoruz. Çünkü burada her çocuk için özel e, dijital portfolyo içerikleri hazırlanıyor ve her çocuk kitlesel olarak değil bireysel olarak bir yol haritasına sahip oluyor.
Efendim, üç yıllık liseden mezun olanlar o zaman yüksek meslek liselerine doğru yönlenecek. E, dört yıllıklardan mezun olanlar da branşlaşacak.
Şimdi biz her çocuğa diyoruz ki hepiniz dört yıl okuyacaksınız ama benim ihtiyacım farklı. Ben yüksek öğretimi şimdilik düşünmüyorum. Ya da açık öğretim düşünüyorum ya da uluslararası uzaktan öğretim düşünüyorum. Farklı seçeneklere sahip olmak isteyen insanlara farklı yollar önerebilmek ve burada hep birlikte aynı şeyi tek tip olarak yapmamak gibi bir kaygı söz konusu.